Merhaba. Bugün genellikle ya fark etmediğimiz ya da görmezden geldiğimiz ama aslında gezegenimizin bütün kaderini ellerinde tutan o küçücük canlılara odaklanacağız. Bu soru üzerinde bir duralım. Çünkü bazen en büyük, en derin cevaplar en küçük varlıklarda saklıdır. Hadi gelin bu gizemin peşine düşelim. Şimdi ilk olarak böceklere olan bakış açımızı şöyle bir değiştirmemiz lazım. Onlar hani sadece birer haşere falan değil, gezegenin en eski, en baskın güçlerinden biri aslında. Evet evet, yanlış duymadınız. Aslında biz onların gezegeninde bir nevi misafir sayılırız. Çünkü sayılarına ve etkilerine baktığınızda yaşamın çok büyük bir kısmı onlara ait. Bu rakam aslında tek başına her şeyi özetliyor. Düşünün, bilim insanlarının tanımladığı her on canlı türünden yedisi bir böcek. Bu, gezegen üzerinde gerçekten akıl almaz bir hakimiyet demek. Ve bu sadece tür çeşitliliği meselesi de değil. Şöyle bir hayal edelim. Gezegendeki bütün böcekleri dev bir terazinin bir kefesine, bütün insanları da diğer kefesine koysak, böcekler tam on altı kat daha ağır basardı. İşte bu gerçek bir fiziksel üstünlük. Üstelik bu hakimiyetleri dün başlamış bir şey değil. Dinozorlar daha ortada yokken onlar devasa kanatlarıyla antik ormanların üzerinde süzülüyorlardı. Yüz milyonlarca yıllık bir evrim onları bugün gördüğümüz bu inanılmaz çeşitliliğe getirdi. Peki, bu devasa imparatorluğun bizim için anlamı ne? Yani bize ne bundan? Sandığımızdan çok ama çok daha fazlası. Çünkü onların varlığı doğrudan bizim varlığımıza bağlı. Bir kere onlar ekosistemin adeta temel direği. Ekranda gördüğünüz bu canlıların çoğu için durum çok basit. Böcek yoksa yaşamda yok. Besin zincirinin en altındaki o halka koptuğu an her şey bir domino taşı gibi devrilir gider. Ve gelelim en kritik noktaya. Soframıza koyduğumuz yiyeceklerin, yani yediğimiz her dört şeyden üçü ve doğadaki bitkilerin yüzde sekseni, işte hepsi tozlaşma için bu küçücük canlılara muhtaç. Onlar olmasa ne olurdu? Ekosistemler ve tarım kelimenin tam anlamıyla çöklerdi. Bakın bu bir abartı değil, bu acı bir gerçek. Tabağınızdaki her dört lokmadan üçünü borçlu olduğumuz o minicik vızıldayan işçiler olmasaydı küresel gıda zinciri kopardı ve çoğumuz aç kalırdık. Ama işte bu görünmez imparatorluk şimdi tarihindeki en büyük tehditle yüzleşiyor. Ve bu tehdit sadece onlar için değil, tüm gezegen için çalan sessiz bir alarm zili gibi. Rakamlar gerçekten de çok ürkütücü. Her on yılda bir karada yaşayan böceklerin neredeyse onda birini kaybediyoruz. Bu yavaş ama durmak bilmeyen bir çöküş. Durumun ne kadar ciddi olduğunu anlamak için gelin tek bir örneğe bakalım. Almanya'da yapılan bir araştırma sadece yirmi yedi yıl içinde uçan böceklerin toplam kütlesinin, yani ağırlığının yüzde yetmiş altı azaldığını ortaya koydu. Yani neredeyse dörtte üçü gitmiş. Bu sessiz sedasız yaşanan bir ekolojik felaketten başka bir şey değil.
Ve sanmayın ki bu kriz sadece tek bir yere özgü. Amerika'nın o meşhur monark kelebeklerinden tutun, İngiltere'deki kelebek popülasyonlarına kadar düşüş artık küresel bir gerçek.
Peki bu büyük yok oluşun arkasında kim var? Cevap hem çok net hem de bir o kadar rahatsız edici: biz varız. Yani bu aslında doğaya karşı açtığımız ve dönüp dolaşıp kendimize zarar veren bir savaş.
Neler mi yapıyoruz? Yaşam alanlarını yok ediyoruz. Toprağı yoğun tarımla bozuyor, her yeri pestisitlerle yani tarım ilaçlarıyla zehirliyoruz. Geceleri ışık kirliliğiyle yönlerini şaşırtıyoruz. Ve tabii bir de iklim değişikliği var. Kuraklıklar, seller, yangınlar. Kısacası bu, her cepheden başlattığımız bir saldırı.
Bakın, sadece tek bir faktörün boyutunu düşünün. Her yıl tam dört milyon ton pestisit yani tarım ilacı doğaya salınıyor. dört milyon ton. Bu adeta gezegenin damarlarına yavaş yavaş zehir pompalamak gibi bir şey.
Aslında biyolog Rachel Carson bu tehlikeyi neredeyse altmış yıl önce görmüş ve uyarmıştı. Onun o meşhur sözü bugün belki de her zamankinden daha geçerli. İnsan doğanın bir parçasıdır ve doğaya karşı savaşı kaçınılmaz olarak kendisine karşı bir savaştır. Yani yaptığımız her şeyin bir yankısı var ve o yankı eninde sonunda bize geri dönüyor. Ama bütün bu karamsar tabloya rağmen her şey bitmiş değil. Bu hikayenin sonunu yeniden yazmak için hala bir şansımız, bir seçeneğimiz var.
Çözümün iki yolu var. Biri bireysel, diğeri sistemsel. Yani kendi bahçemizi yabanileştirerek, yerel çiçekler ekerek, hatta çim biçmeyi azaltarak bile bir fark yaratabiliriz. Ama asıl büyük değişim tarım yöntemlerimizi, şehirlerimizi planlama şeklimizi, yani bütün sistemi dönüştürmekten geçiyor.
Ve iyi haber de şu ki, dediğim gibi henüz çok geç değil. Tehdit altındaki türlerin çoğu hala varlığını sürdürüyor. Geri dönülmez noktada değiliz. Unutmayın, böcekler inanılmaz dirençli canlılardır. Onlara küçücük bir şans versek şaşırtıcı bir hızla geri dönebilirler.
Bu durumu en iyi anlatan şeylerden biri, biyolog Paul Ehrlich'in perçin sökme benzetmesidir. Şöyle anlatır. Bir ekosistemi uçan bir uçağa benzetin. Her bir tür de o uçağın kanadını bir arada tutan bir perçindir. Kanattan rastgele bir perçini sökerseniz belki bir şey olmaz. İkinciyi, üçüncüyü sökerseniz uçak hala uçar. Ama bir noktadan sonra o kritik perçini de söktüğünüzde kanat kopar ve uçak felaketle sonuçlanan bir şekilde düşer. İşte böcekler gezegenimizin yani bizim uçağımızın çalışmasını sağlayan o en temel perçinlerdir.
Ve bu da bizi en can alıcı soruya getiriyor. Biz bu perçinleri birer birer bilinçsizce sökmeye devam ediyoruz. Soru şu, uçak yere çakılmadan önce daha kaç tane perçin sökebiliriz?